Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz İzakason Emlak Danışmanlığı'ndan gayrimenkul danışmanı Sayın Nino Tsivadze. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Nino Tsivadze ben. 2011'de ilk defa Türkiye'ye geldim. Neredeyse 10 sene oldu. İzakason Emlak Danışmanlığı'nda çalışıyorum. Fakat normal mesleğim avukatım.
Evet.
Ama şu anda sadece danışmanlık yapıyorum.
Evet. Peki bu işi yapma nedeniniz nedir? Avukatlığı neden bıraktınız? Türkiye'ye nasıl yerleştiniz? Biraz sohbet edelim istiyorum ben.
Tamam. İlk zamanlarda teyzeme ziyarete gelmiştim. Sonra mesleğimle ilgili denklik almak ve Türkiye'de master yapmak istedim. Bunun için bütün evrakları hazırladım, diplomayı getirdim, çevirdim, apostilli vesaire. Fakat sonra aynı zamanda da emlak işine girdim.
Hı hı.
İzak Bey sağ olsun çok ısrar etti. İyi ki ısrar etmiş. Çok teşekkür ederim. <laughs> Dolayısıyla yani emlak işi başladığımda çok sevdim. Onun için sonra tekrar yani yolu değişmek istemedim.
Avukatlık yapmak istemedim.
Çünkü emlak işi çok sevdim. Sevme nedenlerim de çok fazla.
Hı hı.
Dolayısıyla o konu tamamen bıraktım. Bu işi devam ediyorum ve çok mutluyum.
Ne kadar güzel. Zaten insanın sevdiği işi yapması kadar özel bir durum ve insanı mutlu edecek bir durum yok, değil mi?
Kesinlikle ilk başlarda babam beni eczacı olmak istedi ve ben avukat olmak istediğim için neredeyse bir sene evde oturdum. <laughs> Okumaya devam etmeyeceğim dedim inatla ve babam kabul etti, başka çare kalmamıştı.
Hı hı.
Ama sonra anladım ki insan gerçekten, bakın avukatlık yaptığınız zaman her zaman bir taraf üzülmüş oluyor.
Ay ne kadar geniş bir vicdan, ne kadar...
Kimin tarafında olursanız olun, kazanın ya da kazanmayın o davayı. Her zaman bir taraf memnuniyetsiz ama emlak işinde bu böyle değil. Emlak işinde kiraladığın ya da sattığın zaman her iki taraf da mutlu ve bu çok farklı bir duygu.
Dolayısıyla ben bu işi devam etmeye tercih ettim.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Peki bu sebepten mi çok sevdiğiniz için bu kadar kısa bir süre içerisinde ciddi bir başarıya ulaşmışsınız gayrimenkul danışmanlığında?
Aslında ilk başlardan çok korkmuştum. Çünkü İzak Bey çok ısrar etmişti. Hani sen bu işi yaparsın diye. Benim o zamanlar 10 sene önce, hani şu anda bile Türkçeyle zorlanıyorum bazen. O zaman yani çok çok zorlanıyordum diyelim.
Hı hı.
Dedim ki ben bu işi yapamam. Ama bana o kadar güven verdi ki sen bu işi kesinlikle yaparsın ve yapmalısın diye. Yani ilk 16 günde bir satış ve 2 kiralık yapmıştım.
Çok güzel. Peki akademik olarak yani tamamlamış olduğunuz eğitiminizin gayrimenkul piyasasında gayrimenkul danışmanlığı yaparken size ne gibi katkıları oldu? Haktan, hukuktan anlamak, aslında birçok maddeyi, yasayı mantıksal olarak harekete geçirmek, bunların katkısı oldu mu bu işi yaparken?
Kesinlikle oldu. Öncelikle keyif alıyorum. Çünkü işimi seviyorum ve rahat. Yani kendi işimi kendime ayarlıyorum.
Hı hı.
İstediğim zaman işe gidebiliyorum. İstediğim zaman tatile çıkabiliyorum. İstediğim zaman istediğimi yaşayabiliyorum.
Evet, evet.
Onun için benim için çok farklı.
Çok farklı ve aynı zamanda danışanlarınız da karşısında daha güvenilir, daha kurumsal bir kimlik buluyorlar, değil mi? Siz aynı zamanda avukat olduğunuz için de.
Açıkçası birçok müşteri ben avukat olduğumu dile getirmiyorum.
Hı hı.
Yani birçok kişi bunu benim avukat olduğunu bilmiyor. Birçok kişi sadece konuşmalarımdan asıl mesleğiniz nedir Nina Hanım diye <laughs> soruyor. <laughs>
Böyle.
Evet.
Evet ve yeni bir plan var hedefinizde bulunan.
<laughs>
Bodrum'da yeni bir ofis açılacak.
Evet.
Bu plandan, sürecin nasıl ilerleyeceğinden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki de. İzak Bey aslında sağ olsun beni aileden biri olarak görüyor. Yani şöyle söyleyeyim size, ne kadar doğru <laughs> olabilir bilmiyorum ama rahmetli babamdan daha çok şey yapmıştı bugüne kadar benim için. Ve babamın yerinde koymuş biri.
Nasıl anlatayım bilemiyorum şu anda. Bunu kesersiniz umarım çünkü kafama gitti.
Tamam.
<laughs>
Babamın yerine koymuş durumdayım. O denli saygı ve sevgi besliyorum diyebilirsiniz. Güveniyorum.
O bana aslında, o İzak Bey bana çok güvendiği için beni çok farklı bir yere, o güven beni çok farklı bir yere getirdi ve daha çalışkan yaptı. Daha başarılı olmak için çok çalıştım.
Hı hı. Evet. Ve Bodrum'daki yeni ofis projesi
Evet.
hayata geçiyor.
Geçiyor.
Ne zaman hayata geçecek?
Allah kısmet ederse bir ay sonra açılışımız olacak. Bodrum Konacık'ta, Konacık yolunun üzerinde İzak Hasan Emlak Danışmanlığı geliyor.
Ve siz de orada olacaksınız.
Evet.
Yeni hayatınızda bütün güzellikler sizin olsun diyoruz biz de.
<laughs> Teşekkür ederiz hepimize inşallah.
Ve çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, gayrimenkul danışmanı Sayın Nino Tsivadze konuğumuz oldu. Hoşça kalın.